Öncelikle hepinize
Merhaba arkadaşlar. Bugün Disco'dayız ve dans etmeyi planlıyoruz. Çıktıs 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 çıktıs.
gün gene Efe yok.
Yok ya oğlum. Kandıracağız beyler. Kışkırt arkadaşlar, beyler dediğine bakmayın. Biz ona kışkırtma çekeceğiz. Sen işte videolara önem vermiyorsun. Videolara gelmiyorsun diye.
Ama tabii like gelince öyle hemen yok.
Öyle beleşe olur mu hiç? Gel şimdi Emir.
Gel bir yukarı çıkalım da.
Bura ne ya? Siz hayırdır ulan? O katanayı ben alayım. Ya
Ne oluyor lan?
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
katanamı aldı.
Oğlum ne oluyor?
Dur oğlum, ben ikinci kuşaktan karate almış biriyim.
Ne?
Ben Michael Jordan'ın oğluyum lan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Saç sopasıyla adam öldürmek değişik ama neyse. Oğlum adam eline katana çekti ya.
İşte beyz beyler. Beyzbol sopası. Abim beyzbol oynar mıydın? Şimdi arkadaşlar bakın, şu adamın elindeki sopayı görüyorsunuz değil mi?
Neydi? Neydi bu elimdeki Barış?
O bu patrona girsin.
Barış bu elimdeki neydi ya? Neydi bunun adı?
Göster bakayım, neredesin?
Neydi?
Bilmiyorum kardeşim. Boss'la savaşmaktan bakamıyorum ki. Ve milletle savaşmaktan. beş milyon kişi bana saldırıyor. Bir salın.
Şeydi herhalde. Ee, tam neydi?
Bir salın.
Adı neydi? Tam tam ta, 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 ne, neydi lan bu?
Oğlum bir sal.
Neyse artık.
Oğlum saç saç tokasını mı diyorsun?
Yok lan elimdeki.
Nunchaka mı? He, Nunchaka'yı mı diyorsun? Böyle sa
Ha num num neydi? Nunça nunça ne ne nunçaka ha nunçaka.
sallanıyor böyle demirle değil mi? İşte onun adı Nunchaka. Bende var arkadaşlar o gerçek hayatta.
Ne zaman aldın? Bir dakika bir dakika.
Mal oldu birkaç yıl ya. Mahalle savaş, mahalle kavgasında falan geliyor.
Bir dakika.
Öldüm bu arada. Emir de af.
Öldü mü? Ben mi? Ben öldüm mü? Aa ölüyor.
Emir neden afsın?
Ee, bir, bir şey yapıyordum.
Of, adama bir koymuş.
Bu adamın kafasına vur. Bu ne lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen
Boss öldü mü lan?
bilmiyorum ki bot nerede?
Aa, boss orada bak.
Lan bot.
Emir şimdi bir öyle. Üç kişi Emir'e dalıyorlar.
İzleyin izleyin. Sigarayla adamlara vuramıyor.
Emir o yeşil tişörtlü var ya.
He.
Onun elindeki bir tane çubuk vardı. O çok güçlü. Ben onu tekme attım ve aldım.
Ama ölmemiş. Patron biziz lan bundan sonra.
Aa, parayla adam öldürdü.
<laughs> Para babasıyız.
Oğlum öl lan artık. Adamın kolunu parayla şey yapıyorum, adama kaç tane kol. Allah.
Oo, oo. Bu arada arkadaşlar ben tek başıma bitirmiştim.
Aa,
Arkadaşlar şimdi senaryoyu söylüyorum. Disko'da hani kavga çıkarttık ya. Bizim kameralardan bizim çıkarttığımızı gördüler ve bizi hapishaneye attılar arkadaşlar.
Aha bizi, evet. O yüzden hemen şimdi sen
Bakın arkadaşlar, bilmeyenler için şuradaki bıçak. Sen hayırdır lan? <laughs> Sen sen de tavuğu al.
bir dakika bir dakika gel buraya sen sen bundan güçlü silah olabilir mi ha?
Tavuğu al.
Sen sen bundan güçlü silah gördün mü oğlum?
Mandalina.
Tabi göremezsin.
Efendimiz.
Tabi göremezsin.
Mandalina.
Elinde ne var öyle? Aa, kasap bıçağı versene. Teşekkürler.
Vah vah. Kafana yazık. Mandalinayı sattım.
Yerdeki adama vuruyor. Yerdeki adama,
Evet arkadaşlar, bilmeyenler için bakın arkadaşlar.
adamın kolu koptu. Adamın kolu koptu.
Şimdi görüyorsunuz değil mi? Adam yastığının altına döner bıçağı saklıyor.
Bey. Etle adamları dövüyorum. Bu nasıl iş arkadaş?
Oğlum ben dönerci açtım hapishanede. Bir döner beş, bir döner beş lira, bir döner beş lira, bir döner beş lira.
Aa, yanlışlıkla.
Adamın adamın kafasında döner bıçağı var. Adam ölmedi lan. Bana niye vurdun? Şimdi arkadaşlar boss'u kolayca öldüreceğiz. Birinin kafasına geldi.
Barış kapıyı aç. Kapıyı aç.
Sen hayırdır lan? Öl boss. Kaldım. Sen hayırdır oğlum, kaldım diye ölmüşsün. Sıkıştım diye hemen artistlendiler. Sıkıştık diye
Elektroşok nerede? Elektroşok. Al sana elektrik şok.
sıkıştık diye bazı bazı adamlar kendilerini sıkıştık diye bazı adamlar kendilerini hızlı sanıp hapishaneyi sahiplenmişler ama trafik polisi olup ceza kesmesini de biliriz.
Al sana elektrik. Neredesin? Neredesin?
Abo!
Adam öldü amına koyayım.
Barış, arka sokaklarmış burası.
Emir gel gel, adama jopla bir kez vurdum, ne oldu adamı görüyorsun değil mi?
Arka sokaklar burada çalışıyormuş.
Emir bak.
Neredesin?
Bak jopla bir kez vurdum adama, görüyorsun değil mi? Kafatası gözüküyor adamın.
Oğlum adam adamın kafasını yok etmişsin onu öyle.
Jop bu kadar güçlü müydü lan?
Lan.
Abo! Yazık olmadı adama. Yeter lan.
Sen kimsin?
Yeter oğlum ya.
Sen
Bıktım ya. Yeter oğlum ya. Ben
Yeter lan yeter! Yeter!
her seferinde kavga etmek zorunda mıyım ya? Ben her seferinde seri katil olmak zorunda mıyım ya?
Evet.
Evet.
Sen o elektroşoku bana ne yapmayı düşünüyordun elektroşok?
O elektroşoku sana monte ederim. Bir daha kaybedemezsin.
Bitireceğiz, bitireceğiz. Ben adamın kafasını elektroşok sokuyorum.
Hadi. Kalkanlı versus kalkanlı. Kalkanlı versus kalkanlı ve kazanan kalkanlı, ama hangi kalkanlı?
Hop. Alayım elimdekini kardeşim. Aa, aa. Alayım şunu.
Sen hayırdır lan? Aa, öldü.
Ay Barış. Barış bu eli senin için alacağım. Sen öl.
Hadi. Ah.
Aa! Oğlum her yer kana, kana bulandı lan.
Manyak. Altın kafalarımızı kan ettin Tayfun.
Neyse.
Aa.
Ne oluyor lan? Yürüme sesleri geliyor. Evet. Bence bugünlük videomuzun sonuna gelelim. He, ne dersin?
Görelim.
Çünkü bir el bitirdik.
Evet. Neyse arkadaş.
Arkadaşlar.
Video sekiz dakika oldu. O kadar uzun olmasa diye yine biraz uzun arkadaşlar. İyi. Umarım eğlenmişsinizdir.
Görüşmek üzere.
Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Like atmıyorsunuz bak. İzliyorsunuz, like atmıyorsunuz. Üzülüyoruz sonra.
Evet, evet, evet. Çok üzülüyoruz.
Çok üzülüyoruz.
Ya beş like ya, beş like istiyoruz.
Like.
beş like ya.
Evet. beş like ya.
Ya arkadaşlar videolara like geliyor ama yani biz atıyoruz o like'ları da.
Uğraşıyoruz.
Biz, biz atıyoruz yani.
Uğraşıyoruz arkadaşlar. Uğraşıyoruz arkadaşlar videolar için.
Eh, neyse. E, görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.